Her Ramazan geldiğinde bir şovmen var, çıkar ekranlara, konuşur. Onunla alakalı benim de onunla bir münazaram var o herifle. Yazılı kağıdı var. Bir, münazaraya gelirken Süleymaniye Vakfı adına gönderdiği bir kağıt var. Ne diyor? Dedim ki ona, madem sen bu ümmetin ulemasına dil uzatıyorsun, o halde görelim senin ilmini. Kaç kuruşluk bir ilmin var? Oraya gelirken yanında bilgisayar olmayacak. Kur'an-ı Kerim'i de alma. Ne kadar Kur'an biliyorsun, ayet biliyorsun, görelim onları, öyle gel. Böyle yazılı kağıdı olmasına rağmen oraya hem bilgisayarla geldi, hem Kur'an-ı Kerim'le, hem 5-10 tane de adamla geldi. Ötekiler mail atıyorlar ona. Ya hani münazara sen bütün ulemayı kabul etmiyordun, reddediyordun, sendin allame. Şimdi bir ilim talebesinin karşısına önünde bilgisayar, öte taraftan yağdırıyorlar sana. Bir meselenin cevabını 10 dakika sonra veriyor. Neden? Çünkü bir şey yok. Bomboş adamlar. Şimdi bu adamlar çıkarlar, ekranlarda yine sizi kandırabilirler. Kime soracaksın kardeşim? Resulullah Aleyhisselam'a mı soracaksın? Yoksa bu adamlara mı soracaksın? Efendim biz hadis-i şerifleri okuyalım. Sizler kendiniz nasıl yaparsanız yapın. Yani biz tebliğ edelim, bizden sorumluluk gitsin. Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme sormayı Kur'an emrediyor. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Neyi verirse onu alın kardeşim. Neden nehyederse ondan da uzak durun. Peki وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. Bu Kur'an'ı açıklaması için Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirdi. Bana da indirmedi, falan cahile de indirmedi. Yalan konuşan adam bunlar. Yani orada teravih konuşuyoruz. Diyor ki yok şudur bid'at, budur bid'at. Kendi sitesinde benim dediğim gibi diyor ama orada yalan konuşuyor. Sonra arkadaşlar sitesinden çıkardı. Efendim böyle adamların sözüne, beyanına itibar edilir mi? Oryantalistlerin karşısında, Papa'nın adamları kardinalin karşısında ekselans diye konuşur, ulemaya söverler. Bu ifadeleri bunların kim adına çalıştıklarının, kimlerin adamı olduklarının ifade ve izahıdır kardeşim.